Purosever'e hoş geldiniz. Puro üzerine en geniş bilgi birikimini içeriğinde barındıran purosever.com'un üyelerine ve Pro sevdalarına hazırlamış olduğu kısa kısa videolardan ilkini izlemektesiniz. Bu videomuzda Pro'nun ne olduğunu ve tarihini inceleyeceğiz. Pro'yu ilk olarak kim içti, nerede içti bilinmemekte. Fakat 1492 senesinde Christopher Columbus'un yeni dünyayı keşfi esnasında Pro'yu da keşfettiği bilinmekte. Columbus adına çalışan iki denizcinin Hispaniola adasında keşif esnasında ada yerlilerinin Pro'nun biraz daha ilkel bir biçimini içtiğini rapor ediyorlar. Tabi zaman içinde İspanyollar ve Avrupalı denizciler de tütün kullanımını bir alışkanlık haline getiriyorlar. Şimdi birazcık Pro'muzu tanıyacak olursak bilindiği üzere tütün yapraklarından oluşmaktadır Puro. Ve tarlalardan, tütün bitkilerinden toplandıktan sonra bu yaprakların fermente edilip bir nebze olsun kurutulduktan sonra sarımıyla bizlere ulaşmaktadır. Tabi bu tarladan bize ulaşması esnasında 200 farklı elin değdiği çok zor ve emek isteyen bir üretim aşamasından geçmektedir. Puro'yu görsel olarak adlandıracak olursak bu kısım şapka kısmıdır. Bu kısım kafa kısmıdır. Bu kısım etiket bant kısmıdır. Bir diğer ismi de yüzüktür. Burada üretici firmaların logolarını ve amblemlerini görebiliriz. Bu kısım gövde kısmıdır. Bu kısım ise ayak kısmıdır. Puromuzu ayak kısmından yakarak buradan da keserek ya da delerek tüttürüyoruz. Puro üretiminde kullanılan tütün bitkisinin 3 temel katmanı vardır. Bu yapraklar Ligero, Seco ve Volado'dur. Ligero tütün bitkisinin en üst katmanıdır. Yaprakların en üst kısmıdır. Bu kısım güneşe en fazla maruz kalan kısım olduğu için aromatiklik olarak ve sertlik olarak en yoğun kısmıdır. Hemen altında Seco kısmı bulunmaktadır. Seco'nun da altında Volado kısmı bulunmaktadır. O da tütün bitkisinin en alt kısmıdır. Volado kısmı.
Tabi güneşi en az gören kısım orası olduğu için aromatiklik ve sertlik olarak en az kısım diyebiliriz. Bu arada Capote isimli yapraksa Seco ve Volado arasındadır. Bu üç temel katmanın dışında bahsedeceğimiz kısımlardan biridir. Bir diğeri de Ligero kısmının en üstünde, yani tütün bitkisinin en uç kısmında bulunan yapraklardır. Buraya da Medio Tempo ismini vermekteyiz. Bize zaman ayırıp izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Puro sadece tütün değil, biraz da dostluktur. Hoşça kalın.